Gelelim bakanlarınıza, Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı diyor ki bana güvenin. Aile Sosyal Politikalar Bakanı diyor ki bana güvenin. Maliye Bakanı diyor ki bana güvenin. Biz size güvenelim, bize bir gerekçe verin. Arkadaşlar, çıkan haberlere göre Cumhurbaşkanı çocuğu Amerika vatandaşı, torunu Amerika vatandaşına geçildiği iddia ediliyor. Amerika'da okuduğu iddia ediliyor. Cumhurbaşkanı bu ülkeye güvenin diyor. Kendi torunu bu ülkede okutmuyorsa, bu ülkede şimdi vatandaştan gidip Amerika vatandaşı yapıldı doğruysa, o zaman biz sana nasıl güveneceğiz Cumhurbaşkanı? İki, Aile Sosyal Bakanı, Belçika vatandaşı, çocukları Belçika'da okuyor. Çocuklarını bu ülkeye niye getirmiyor? Maliye Bakanı siz İngiltere'de getirdiniz. Maliye Bakanı oldu. Maliye Bakanı görev bitti, bir daha İngiltere'ye gitti. Bir daha İngiltere'de getirdiniz, bakan yaptınız. Görev bitince tekrar İngiltere'ye gidecek.
Sayın Cumhurbaşkanımızın torunu Çamlıca'da Proje İmam Hatip Lisesi vardır, hafızlık eğitimi yapan. Orada okuyor. Kamuoyundan çok rahatlıkla görülebilir. Diğer taraftan da Sayın Bakanımızın çocukları da Türkiye'de okuyorlar. Yani burada böylesine aleni olarak kamuoyunun bildiği bilgileri çarpıtarak yalan söylemeyi çok ama çok yakışıksız buluyorum.
Çocukların kayıtlarını bakan ne zaman getirdi? Buraya bir getirir misiniz? Belçika Bakanı. Ne demek bana ne? Bu ülkenin bakanı çocuklarını yurt dışında okutamaz. Bu okutamaz kardeşim. Sana ne diyor? Bu ülkenin bakanı yurt dışında çocuklarını okutamaz. Bu ülkenin bakanı Belçika vatandaşı olamaz. Bu ülkenin cumhurbaşkanının torunları Amerika vatandaşlığına geçmiş ise geçemez. Ne demek sana yok? Yalan söylüyorsunuz siz. Bana kayıtlarını getirin. Getirin kayıtlarını o zaman. Yalan söylüyorsunuz.
Atıp kendi yalanını kendi düzeltti, kendi tevil etti. Dedi ki ne zaman getirdi, şu anda, bu konuşmayı şu anda yapıyorsunuz. Sayın Bakan'ın çocukları burada okuyor. Daha evvel kendisi büyükelçiydi. Büyükelçi olduğu için Cezayir'deydi. Evlatları da buradadır, burada görev yapıyor ve bu ülkenin okullarına devam ediyor.
Paylaşabilirsen
Burada